<laughs> Delireceğim şimdi. Ağzında yara varmış, yanıyorum.
Pardon.
Selam arkadaşlar. Ee, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün neler konuşacağız? Mesela
Netflix'te sevdiğimiz diziler ve filmler.
Netflix. Evet, net. Şöyle bir içeriğimiz olacak. Benim sevdiğim filmleri kardeşim eleştirecek, ben savunacağım. Kardeşimin sevdiği filmleri de ben eleştireceğim, kardeşim savunmayacak. Bu şekilde bir e, içeriğimiz var.
Niye ben savunmuyorum?
Bugün. Çünkü benim kanalım. Savunduğun yerleri <laughs> koymayacağım. Tamam hadi. Ee, şimdi öncelikle kardeşimin iki film seçme hakkı var.
Okey.
Bir, hatta üç film olsun. Bir tanesini benim beni ikna etmesi lazım izlemem için.
Okay.
Aynı şekilde benim de üç film hakkım var ve üç filmden en az bir tanesini kardeşime ikna etmem lazım izlemesi için. Yoksa şöyle bir şey düşündüm. Ee, burada gördüğünüz gibi Bamboozle'lar var. Bunları Almanya'dan e, bu acı olan, bu da tatları kötü olanlar.
Bean Boozled.
Bu şekilde e, öncelikle kardeşimden bir film seçmesini isteyeceğim.
Aa, acının tadı güzel mi?
E, lütfederseniz.
Ee, bir zamanlar Meksika.
Meksika'da.
He.
Kendi seçtiğim filmi de ben söylemeyeyim sana lütfen.
Keyfim ve hikayem öyle hissediyorum.
Keyfime kahyam değil, keyfimin kahyasıdır. Teşekkürler.
Çok güzel.
Hı hı.
Ve Johnny Depp oynuyor zaten.
Evet.
Johnny Depp'in oynadığı filmlerin kötü olacağını düşünmüyorum.
Evet.
Çok güzel, e, komik.
Willy Wonka, Willy Wonka.
<laughs> Ha, e, güzel.
Peki içeriği ne?
Diye trajedi gibi şey.
Gerçekten hiç, hiç ikna olmadım yani. Hani izleyeceğim varsa da bu saatten sonra.
Ya çok güzel.
Bu şekilde çevirdim. Ve hayır, yeşil geldi.
Turuncu geldi.
Yalan söyleme. Arkadaşlar şöyle.
Yani turuncu kısımdaki yeşil anasını satayım.
Bunlar inşallah bozulmamıştır. Bu altı ayı var en az. Afiyet olsun. Tamam onu. Sweeney Todd, Fleet Sokağı'nın şeytani berberi. Johnny Depp yine baş karakteri oynuyor. Türü de müzikal ve korku. Sweeney Todd adlı kişiyi Johnny Depp oynuyor. Bu bir berber.
Hı.
Zamanda bir haksızlığa uğruyor ve katil oluyor. Deli bir kadın var. O kadının restoranı var. Bir anlaşma yapıyorlar. Üst katına taşınıyor. Kuaförlük yapıyor. Ee, böyle mesela şey yapıyor. Kuaför koltuğunun altından bir delik açıyor mesela. Öldürdüğü insanları oradan yolluyor. Kadın da onları turta yapıyor.
Hı hı.
Ve herkes çok beğeniyor. Bu şekilde ilerliyor. Sonunda yakalanıyor gibi oluyor. Orada tam bir spoiler vermeyeceğim. Belki yakalanıyor, belki yakalanmıyordur. Ama müzikal filmlerden nefret ederim. Son zamanlarda en çok sevdiğim müzikaller Rocketman birincisi. Ee, iki Sweeney Todd. Gerçi çok zaman kaybetmişim izlemek için. Muazzam bir film gerçekten. Ee, ne diyorsun? İzlemek ister misin? Gerçekten soruyorum.
Hayır. Çünkü ya hayır.
Çünkü acı yememi istiyorsun.
Çünkü benim sevdiğim korku filmlerinin teması genellikle böyle değil.
Ya bu filmi şu an izleyesim gelmedi.
Aynısı. Yeşil.
Turuncu. Turuncu kanka, bakar mısın?
He tamam pardon.
Peki.
Hangisi daha acıymış?
Bilmem ki.
Turuncusu daha acı.
Hmm. Ha, okey.
Yeşil desem daha iyi olurdu.
Aa. Keşke.
Çok kötü ha. Gerçekten çok kötü yani. Hani hiç komik değil, eğlenceli bir oyun değil. Ben yine bu, bu diğerinden
Eyvah. Dişimin arasına sıkıştı. Dudağım yanmaya başladı şu an.
sevdiğim tüm erkeklere üç. Kızın bir tane küçük kardeş, bir tane de ablası var. Mektup falan yazıyor hoşlandığı erkeklere ama hiç göndermiyor. Böyle bir kutusunun içine koyuyor böyle. Küçüklüğünden beri hoşlandığı bir erkek olursa, spesifik olarak yani çok hoşlandığı, ona bir mektup yazıyor içindekileri anlatarak ve kapatıp koyuyor. Ondan sonra küçük kardeşi de kızın çok yalnız olduğunu düşünüp bu mektupları erkeklere gönderiyor. Bunlar sevgililer ve e, üniversiteye gitme kararı alıyorlar. İşte hani her üniversitede şey olur ya, üniversiteye gidenler eski se- hep sevgilisiyle, liseli sevgilisiyle ayrılmak zorundadır falan. Mesafeli ilişkiler yürüyebilir mi, yürüyemez mi gibisinden bir temalı bir film.
Evet. Ben şöyle söyleyeyim, bir gençlik filmi izlemek istersen Breakfast Club ideal bir gençlik filmidir gerçekten ve ailenle beraber de izleyebileceğin bir filmdir. Ki oradaki tiratlar gerçekten, özellikle toplu halde birbirlerine açıldıkları sahnedeki tiratlar hiçbir filmde olduğunu düşünmüyorum. Bence gençlik filmleri o şekilde olmalı. Çünkü sen geçen izlerken bir göz gezdirdim. Bütün doksan beşten beri, beri çekilen bütün lise klişelerinin, lise filmi klişelerinin hepsi vardı filmde. Ve çok kötüydü. Gerçekten izlerken sinir, sinirlerim bozuldu. Şimdi sırf filmin konusu olsun diye şarkı klibine dönüştürmüşler. Yani beş dakikada bir bir şarkı giriyor, slowlaşıyor.
Onu ben de fark ettim.
Herkes kendi haline takılırken onları çekiyorlar. Şarkıları filme yedirmişler izlensin diye, uzasın, film olsun, olabilsin diye bence. Çünkü içeriği bence yarım saatlik bir içeriği var normalde. Yarım saat bile olmayabilir, on beş dakika bir içeriği var. Kırmızı. Afiyet olsun.
İyi.
Afiyet olsun. Abartma be.
Ya gerçekten çok kötü.
Gerçekten en acısından bir öncekini yedim yani. Savunacağım film ee, Breakfast Club. Birbirinden çok farklı tipler ortak cezada kalıp birbirleriyle zaman içinde kaynaşıyorlar, tanışıyorlar tarzında bir film. Çok uç noktaları birbirlerine yakınlaştırıyor film. Süper, gerçekten olağanüstü tiratları var.
Bence kesinlikle her filmde veya dizide olduğu gibi Breakfast Club'da da hayır klasiklikler var.
Klişe.
E, e, ne olduğunu anlayamıyorsunuz. Otururlarken yarım saat geçmiş olabiliyor ama ko- önemli bir konuşmaları sadece üç saniye içinde olabiliyor yani.
<laughs> Oğlum çok...
Çok kötü. Zaten
Bu sefer acı değil. Diğerine geçelim. Bozulmuş e, süt, sümük, ölü balık, kokarca osuru.
hayır kanka. <laughs>
Bulaşık suyu, kokmuş çorap, bozuk yumurta. <laughs> Sen sevmediğini savun.
<laughs>
Ben yine sevdiğimi savunayım çünkü be, benim sevmediğim senin sevdiğin var mı?
Sabrina. You izlemesi çok keyifli bir dizi. Baş karakter e, sapık olsa bile ve hani düzgün düşünemeyen bir karakter olsa bile benimseyebiliyorsunuz. Eğlenceli bir dizi ve her karakteri benimseyip sevebiliyorsunuz. Bu yüzden kesinlikle izlenebilecek bir dizi.
Bu kadar mı cidden? Ya keşke ben savunsaydım bunu gerçek. Bir kere hiç güzel değil. Bir hayatını izlemek hiç hoş değil. Gerçekten sapık bir insanı da hiçbir şekilde, özellikle bir kızı öldürdü yani. O insanı hiçbir şekilde savunmanın hiçbir tarafı yoktur. Yakalanmıyor hiçbir türlü. Kendisi polise veya başka bir şeye. Çünkü sadece tek bir kızı öldürmüyor. Bir sürü kişiyi öldürüyor o kız için. Sonunda da o kızı öldürüyor. Gerçekçilikten yoksun ve bir sapığın hikayesi gerçekten. Ve o sapığın da mutlu olması hiç hoşuma gitmeyen bir noktadır. Ölü balık.
Ölü balık ya.
<laughs> Kanka vaat ettiğini veriyor yani.
<laughs>
<laughs> Sabrina en sevdiğim.
Ben Sabrina'yı boklayamam.
Sabrina dostluğun, tamam mı? Aile, ailenin, arkadaşlığın, aynı şeyi söyledim iki kere. İyi olan her şeyin savunucusu bir cadı arkadaşımız. Kendi türü ne kadar kötü insanlar olsa bile o kötülüğü asla istemiyor. İyi olmak için sonuna kadar savaşıyor. Gücünü çoğaltacağını bildiği halde güç istemiyor. Sadece kendi hayatının güzel olmasını ve arkadaşlarının hayatının güzel olmasını istiyor. Muazzam şekilde ilerleyen muazzam bir dizidir kendisi ve çok severim.
Boklayabilir miyim? Asla alakası bile yok. Sabrina ilk başta sadece arkadaşları yanında olduğu için arkadaşlığa önem veriyordu ve ailesi yanında olduğu için aileye önem veriyordu. Teyzesi onu bırakıp gittiğinde teyzesine karşı e, bir tavır aldı ve arkadaşları onu e, o cehennemdeyken unuttuğunda ona karşı bir tavır aldı. Bir büyü yaptı onlara millete. Durduk yere arkadaşlarını korkuttu. Arkadaşları önemli olmasına rağmen onları her zaman tehlikeye attı.
Şey köpek yemi.
Kokusu yok ama. Bir şey mi? Kötü değil. Go random bullshit kısmındayız. Taş kağıt makas yapıp <laughs> bunlardan yiyeceğiz. Ha.
Hayır.
Tamam ben seçiyorum. Yok çünkü burada.
Sümük mü bu? Sina işine bak.
<laughs> Acı.
Ne?
Afiyet olsun.
Kanka. Bak.
İstiyorsan kırmızı atayım direkt. En en korkunç.
O geldi zaten.
Atıyorum. Attım.
Evet.
Kirli bulaşık suyu.
Bulaşık suyu.
Afiyet olsun. İstiyorsan bakmadan seçelim.
Tamam bak bana.
Random bullshit. Oraya bakma. <laughs> Görüyorum buradan oraya baktım.
Kanka bak. Şunu.
Tamam. Tamam. Bu ne beyaz?
Bana da beyaz geldi.
Nasıl o zaman? Bu bayağı kötü bir şey kanka bu.
Tamam.
Sümük bu.
Ay.
Yutacağım onu. Yutacağım.
Kustum.
İğrenç.
Uh, arkadaşlar.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Beğendiyseniz, beğendiyseniz beğenebilirsiniz.
Beğen tuşuna basabilirsiniz aşağıdan. Ee, paylaşabilirsiniz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay.